İnsanlar bir şeyi ilk defa karşılaştığı zaman ona garip gelir. İlk duyduğunda, ilk karşılaştığında. Yani tren icadında da öyle demişler. Yani bir buhar nasıl iki tonluk demiri taşıyacak? Kimse trene binmemiş. Aynı onun gibi bu tarz şeyler de arkadaşlar yeni olduğu için insanları garip karşılayabilir. Sen de anlatabilirsin. Bir insanın negatifse, aşırı negatifse arkadaşlar, o, ondan kaçmaya ihtiyacım var. Hatta şöyle değil. Bir, bir, bir yerde bir negatif gördüm. Başka bir negatif daha bul. İkisini birbiriyle tanıştır. Aradan sıyır git. Çünkü negatif insanı değiştirmek, evet değiştirebilirsin, evet bir şey anlatabilirsin ama o kadar çok sana sıkıntı verir ki canını alırsın yani. Şimdi e, bir ara bunu e, anlatmıştım size değil mi? Havva Hanım işte e, çocuğunu getirmişti bana. Ve Havva Hanım'ın çocuğu dedi ki hocam dedi bizim çocuk çok fazla negatif dedi. Bir türlü mutlu edemiyorum. Hayatta ne versem vereyim çocuk mutlu olmuyor. Tabii ben de havalıyım işte. Yani bu, bu alanlarda çok iyiyim. Ya harika bir kişisel gelişim uzmanıyım. Ben değiştiririm onu modu var ya. Sen dedim Havva Hanım sen bana getir. Baktım çocuk ne hale geliyor. Şimdi çocuk geldi arkadaşlar. Gerçekten çocuk hiçbir şeyi sevmiyor. Ve bir türlü mutlu edemiyorsun. Verdiğin yemeği memnun değil, verdiğin tatlıda memnun değil, aldığın oyuncakta memnun değil. İşte hiç bir türlü mutlu değil ama ben de bir defa demişim ki ben harika bir kişisel gelişimi bunu düzeltirim demişim ve geri adım da atmak istemiyorum. Bu çocuk düzelmiyor da demek istemiyorum. Neyse bir gün dayanamadım çocuğa dedim ki oğlum ne istiyorsun sen dedim ya. Derdin nesin, ne istiyorsun? Çocuk dedi ki tabii verdiğimiz yemeği beğenmiyor ya, ne istiyorsun, ne yersen mutlu olursun dedim. Dedi ki ben solucan severim dedi. Ya öyle mi dedim. Şimdi biz bir defa inat ettik ya arkadaşlar çocuğu mutlu edeceğiz. Bizim de ofisin arkasında park var arkadaşlar. O gün de hava biraz yağmurluydu. Çıktım parka gittim. Oradan birazcık kazdım mazdım solucan buldum. Solucan buldum ve getirdim solucanları işte yirmi otuz tane. Al dedim sana solucan getirdim madem böyle mutlu olacaksın. Çocuk dedi ki ben böyle sevmiyorum ki dedi. Nasıl seviyorsun dedim. Ben dedi kızarmış seviyorum dedi. Bir kere inat ettik ya arkadaşlar. Daha iyisi yoktur diye. Mutlaka bu çocuğu değiştiririz diye. Tamam dedim. Ee, sonra işte bizde Sevin ablamız var. Ofiste beraber çalıştığımız. Sevin ablaya varıp dedim ki Sevin abla dedim. İşte bu e, solucanları kızartır mısın dedim. Sevin abla da solucanları kızarttı arkadaşlar. Kızarmış solucanları getirdik. Al dedim. Çocuğa getirdim. Sonra çocuk dedi ki ben böyle sevmiyorum dedi. Nasıl seviyorsun dedim. Hep negatif olacak ki itiraz edecek ki. Ben bir tane seviyorum dedi. Tamam dedim. Şimdi bir tane solucan bıraktım arkadaşlar. Diğerlerini attım. Al dedim. Çocuk hayır dedi ben böyle sevmiyorum dedi. Ya seviyorum dedi. Böyle olur mu dedi. Ne demek dedim böyle olur mu? E ben dedi bunu yalnız mı yiyeceğim dedi. E ne yapalım dedim. Beraber yiyelim dedi.
İnat ettik ya arkadaşlar. İşte ortadan ikiye kestim. Yarısını gözümü kapatıp o yarımı yedim. Çocuk ağlamaya başladı. Niye ağlıyorsun dedim. Benim tarafımı yedin. Yani güzel dostlar, tabii e, negatif insanlar böyledir işte. Yani sen ne yaparsan yap, o negatifle devam eder. Şimdi burada eğer içinde şöyle bir inanç varsa, yok asla bir işe yaramayacak inancı varsa, o sırf haklı çıkmak için bunları yarattırmaz kendisine. Diyelim ki iflas etmiş durumda zenginliğe kavuşacak, sırf egosunu tatmin edebilmek için, bak gördün mü işe yaramıyor göstermek için işe yarayacak olsa bile yarattırmaz. Onun için negatif insanlardan yapacağımız tek bir şey var: kaçmak. Bunu da şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu solucanı yemedim. Bunu anlattığım bazı yerlerde yediğimi zannedenler var. Bu bir hikaye. Benim de başımdan böyle bir şey geçmiş değil. Ama böyle olunca daha siz de olaylar anlatırken arkadaşlar başınızdan geçmiş gibi anlatırsanız daha e, nasıl diyeyim etkili oluyor. Bilin ben bu solucanı falan yemedim. Bu bir hikaye. Hikaye uyarladım. Senden bir şey istemeyene bir yardımda bulunmak ona yapılan bir kötülüktür arkadaşlar. Bir daha söyleyeyim. Senden yardım istemeyene yardım etmeye çalışmak ona yapılan bir kötülüktür. O isteyecek ki verilecek. Çünkü mesela bir insan bir zorda ya arkadaşlar. Zorda olan bir insan belki o sırada çok büyük bir gelişim kat edecek. O zorlukla beraber şu an içinde olduğumuz zorluk gibi. Ama o sırada birisi yardım için elini uzattığı zaman belki o kendi gelişimini tamamlayamayacak. Kozanın kelebeğe dönüşmesi gibi. Ve burada güzel bir cümleyi bu şu anda söyleyelim değil mi güzel dostlar? Tırtılın ölüm dediğine usta kelebek dermiş. Bizim şu an her şey bitti dediğimiz yerde yeni bir şey başlar. Evet güzel dostlar, boşluğa ihtiyacımız var. Bu boşluktan kastettiğimiz şey de bomboştur ayaklarını uzat değil, zihnimizin boş olması. Zihin bizi yönetmesin. O da zihin nasıl boş olur? Zihin hareketlidir güzel dostlar. Hareket etmediğin zaman zihin çalışmaz. Zihnin her düşünce geçtiğinde biz vücudumuz, bedenimiz hareket eder ya da beden her hareket ettiğinde zihnimiz çalışır. Hareketsiz bir yerde durduğumuz zaman, hiç hareket etmediğimiz zaman, gözümüzü bile oynatmadığımız zaman, ölüymüş gibi tek bir noktaya baktığımız zaman işte o zaman boşluktayızdır. Yani buradaki amaç boşluk, hadi boştur ayaklarını uzat yat değil. Zihnin boş olması. Evet. Şimdi burada arkadaşlar inançlarımızı keşfetmek için sizden istediğim şey şöyle. Bunu hayat boyu da sorabiliriz. Ben kimim diye soruyoruz ama cevap vermiyoruz. Çünkü bil ki cevap verdiğin hiçbir şey sen değilsindir. Bir gün ben keşfettim dersen kendin, o zaman şu keşfettiğin kişi kim? Ben. Keşfeden kim? Ben. Dolayısıyla iki kişi oluşmuş olur. İstediğim şey şu arkadaşlar. Ben kim diye sor ve cevap verme. Senin nitelediğin her şey odanın duvarları olacaktır. Seni koruyan şeyler olacaktır. Bundan önce zihninde olan düşünceler olacaktır. Çünkü oda boş. Duvarlar, sınırlar ihtiyacımız var. Onlar bizi koruyacak duvarlara ihtiyacımız var. Bizim isme ihtiyacımız var. Bizi koruyacak sıfatlara ihtiyacımız var.
O tanımlara ihtiyacımız var, kabul, ama onlar sen değilsin. Evet güzel dostlar. Şimdi diğer inançlarımızı nasıl keşfedeceğimize gelelim arkadaşlar. Bir defa önce şu cümleyi söyleyeyim. Fark ettiğin bir an inancı değiştirebilirsin. Bir şey değiştirmek istiyorsak öncünü fark etmemiz lazım. İnanç fark etmenin en kestirme yolu da soru sormak. Not aldık mı bunları? İnancı keşfetmenin en kestirme yolu soru sormak. Mesela istemediğin bir, bir kısım şeyler yaşıyorsun. Mesela arabam yok. Soru sor. Arabam neden yok diye sor. Sonra buna cevap ver. Sonra işte o cevaplar senin inançlarındır. Dedin ki ben neden mutsuzum? Soruyu sor. Neden mutsuzuma cevap verdiğin zaman bil ki onlar bizim inançlarımız ve inançlarımız öyle olduğu için onu yaşadık. Dedin ki eşim beni niye sevmiyor? Soruyu sor, cevapları ver. Onlar senin inançların, onlar senin inançların olduğu için onlar başımıza geldi. Hayallerini yazdım, ben hayallerime şu ana kadar neden ulaşamadım diye sor. Sonra o soruya cevaplar ver. İşte anlıyoruz ki o cevaplar bizim inançlarımız. İnançları keşfetmenin en önemli yolu arkadaşlar soru sormak. Hayatı değiştirmenin en kestirme yolu soru sormak. Bilinçaltını değiştirmenin en kestirme yolu soru sormak. Soru sormak ve o cevapları verdiğin zaman anlıyorsun ki ha, benim inançlarım bunlarmış. Onu da bir kağıda yazdın. Kağıda yazdığın için ne olacak? O senden ayrı olmuş olacak. Senden ayrı olmuş olduğu için, inancı keşfetmiş olduğun için şimdi bu inancı değiştirebilme özgürlüğüne sahibiz. Bir inancı anladığımız zaman ne yapıyoruz? Ondan özgürleşiyoruz. Ondan özgürleştik. Onun için ilk önce ihtiyacımız olan şey inancımız keşfediyor olması, olmak. Bunun için de sorular soruyoruz. Neden arabam yok? Bir sevdiğim var diyorsun, soru soruyorsun. Nasıl kavuşurum? Neden kavuşamıyorum? İnsanlar beni neden kırıyorlar diye soruyorsun. Bak, insanlar beni neden kırıyorlar? Neden ben üzgünüm? Beni üzen şeyler nelerdir? Bu sorulara verdiğimiz cevaplar bizim inançlarımızdır güzel dostlar. Dolayısıyla onlar bizim inançlarımız olduğu için artık onu fark ettik. Fark ettiğimiz şeyi değiştirme durumuna geçmiş oluruz. Şimdi normalde şöyleymiş arkadaşlar meğerse. Meğerse biz bu hayatta sadece sorulara cevap verirmişiz. Ve yaratıcı da o kadar merhametli ki biliyorsunuz kim neyi merak ediyorsa onu ona veriyor. Ve e, mesela sabah kalkarız deriz ki işte ne giysem bugün? Akşama ne yemek yapsam? Sinemaya mı gidelim, anneme mi gidelim? Biz hep sorular sorarız ve sorulara cevaplar gelir güzel dostlar.
Yalnız enteresan şey şuymuş, biz hep yanlış soruları sormuşuz. Yani üniversite sınavına hazırlanıyor, bir öğrenci ya da bir öğrenci sınava hazırlanıyor. Kaybedersem ne olur diye soru sormuş. Kaybedersem ne olur diye sorduğu için kaybetmiş ve cevabı görmüş. Kaybederse ne olacağını görmüş. Ya dedin ki mesela bir işe başlıyorsun, bu iş tutmazsa ne olur dedin. Bu defa iş tutmuyor, ne olacağını görüyorsun. Şimdi dedin ki bu ritüellerden sonra hayalime kavuşamazsam ne yapacağım? Ama doğrusunu sormamız lazım. Kavuşursam ne yaparım? Kavuşursam ne olur? Ritüeller mucizevi ise ne olur? Evet, ben kim sorusunu soruyoruz ama ona hiç cevap vermiyoruz. Onu mümkünse arkadaşlar her gün soruyoruz. Devamlı soracağız. Ben kimim? Ben kimim? Ben kimim? Şifreyi söylüyorum. Ben kimim diye sorduk ya arkadaşlar. Biz cevap vermiyoruz. O gelir. Sen ona bırak kendini. Ben kimim diye soruyoruz ama cevap vermiyoruz. Ve sonra hayallerimizi yazdık ya, nelere ulaşmayız yazdık ya, şimdi onlara neden kavuşamadım diye soruyoruz kendimize. Oradan çıkan cevaplara bakıyoruz ki anlıyoruz bizim hayallerimiz buymuş ve bizim inançlarımız buymuş diye. Dolayısıyla ne olduğunu anlarsak inançlarımızın onları değiştirme hakkına sahibiz. Evet güzel dostlar, bir inancı anladığımız zaman arkadaşlar ondan özgürleşiriz. Bakın burada birazcık daha ayrıntıya gireyim. Hani e, bizim bilinçaltı dediğimiz şey, hani bilinçaltımızda ne varsa onu yaşıyoruz ya, bilinçaltı dediğimiz şey arkadaşlar bizim inançlarımız. O bilinçaltında ne varsa biz onu yaşıyoruz. Bizim inançlarımız, onu başkaları verdi. Başkasının hayatını yaşamak insanın kendi intiharıdır. Zihin dediğimiz şey, bilinçaltı dediğimiz şey başkalarının yüklemeleri. Biz soruları sorduğumuz zaman ha benim bilinçaltımda neler varmış, orada inançlarım nelermiş, onları fark ediyoruz. Onları fark edince ha diyorum şimdi inancı fark ettim. Fark ettiğimiz zaman o inançtan özgürleşiriz. Ondan artık nasıl özgürleşeceğimizi biliriz. Yani kendine değersizlik inancın varsa değersiz bir hayatın olacak. Kendini sevgisiz olduğunu inanan bir insansan o zaman sevgi dolu bir hayat yaşayamayacaksın. Biz o alt tarafta ne varsa arkadaşlar, bilinçaltımızda ne varsa, o inançlarımız neyse öyle bir hayat yaşıyoruz. Şu ana kadar yaşadığımız hayat bilinçaltının sonucu. Bizim bilinçaltımızda ne varsa, inançlarımızda ne varsa onun sonucunu yaşıyoruz. İşte oradaki enteresan taraf neydi? Ama ben yüklemedim onları. Onları başkaları yükledi. Şimdi bize sağlanan şey şu anki anlatımda ulaştığımız, adım attığımız yer neresi oluyor güzel dostlar? Ha tamam, artık bilinçaltıma göre değil. Kendi özgürlüğümle bunu yapabilirim. İnançlarımı değiştirebilirim. İnançlarımı değiştirmem için ne yapmam gerekiyor? Önce inançlarımın ne olduğunu keşfetmem gerekiyor. Onun için de İstediğimiz ve ulaşamadığımız şeylere neden ulaşamadım diye sorduğumuz zaman inançlarımız ortaya çıkar. Onlar ortaya çıkınca da onlardan özgürleşmiş oluruz.
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.